Buyur abi, bir emrin mi var?
Etraf kolaçan edeceğim.
Nedir durum?
Cabir diye bir adamdan bahsetti. Yarın sabah buluşuyorlar.
Cabir İstanbul'a mı geliyor?
Kim bu adam?
Tek sözüyle binlerce kişiyi ölüme gönderebilecek güçte bir katil. Emrinde silahlı 5000 kişilik bir ordusu var. Haşmet böyle bir riski neden göze aldı ki?
Başka bir şansım var.
Sen de gitmiyorsun değil mi?
Ben istedim ama kabul etmedi.
Tamam. Eğer Cabir'e ulaşabilirsek bölgedeki bütün dengeleri değiştirebilirim. 10 senedir istihbarat servislerinin hepsi adamın peşinde. Hepsini atlattı. Bu fırsatı kaçıramayız. Bana bak. Bu Haşmet'in tespihinin aynısı. Onunkiyle değiştir bunu. O zaman Haşmet'i de koruyabilirim, Cabir'i de yakalayabilirim.
Takip ediyorsan et, buna ne gerek var?
Ya sana söyleyeyim, istihbarat servisleri adamın peşinde, fiziksel takip mümkün değil. Fark ederlerse sen Haşmet'i kaybedersin, ben Cabir'i kaçırırım elimden.
Üzerinde takip cihazı olduğunu fark ederlerse yine yaşatmazlar Haşmet Ağa'yı.
O zamana kadar ben tespit ederim yerlerini. Müdahale edecek zamanım olur.
Ben Haşmet Ağa'yı böyle bir riske atamam.
Oğlum, evladım. Bak bu son yılların en büyük operasyonu. Cabir'in elini kolunu sallayarak gitmesine izin veremeyiz.
Cabir gelmiş. Buluşma yeri bildirecekler. Vakit geldi.
Nerede buluşacaksınız?
Bundan sonrası benim işim delikanlı. Sen Halide'nin yanından ayrılma.
Pardesüyü unuttunuz. Haşmet Bey, kendinize dikkat edin.
Biliyorum. Taşıması zor. Ama senden başkasına güvenemem. Emanetim sende. Ağam.